Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Şekerci Sandy alacağız. Şekerci Sandy arkadaşlar. Evet, bu videoya on like gelsin arkadaşlar. Bu video on like hak ediyor. on like atın bir videoya arkadaşlar. on like. on like. Fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. on like. on like istiyorum arkadaşlar. E, bu arada ben Crow'u maxladım arkadaşlar. Crow'u, Crow'u maxladım. Bakın şurada. Maxlanmış. Gerçekten çok iyi. Evet, bu videomda evet e, alacağım.
Nap time.
Şekerci Sandy.
Nap time. So tired.
Oynuyorum, alıyorum. Bastım. Şekerci Sandy. İşte bu Şekerci Sandy. Şimdi bunu da biraz oynayalım.
Sand Shroud. So tired.
Tek hesaplaşmada şöyle oynayalım. Bakalım nasıl bir netice alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yenilme animasyonu yok Sandy'nin, o yüzden.
I guess I have to do stuff.
Ee, özel animasyonlar diyor. Ben vallahi.
Ah, whatever. Sleep, a chance to
Sen nereden çıktın ya? Abi sen ne ara oraya çıktın? Bunu saymıyorum arkadaşlar. Bir daha oynayacağız. Evet arkadaşlar. Yani evet, Sandy'nin biraz seviyesi. O yüzden biraz zorlaşacak.
calm down, everyone.
Evet arkadaşlar. Evet. Şekerci Sandy ile oynuyoruz.
Sand Shroud. Good night.
Ay.
So tired.
Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Videoya on like atarsanız çok mutlu edersiniz. Kanala da abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Görüşmek üzere. Bay bay.